Ya'iduhum ve yumennihim. Şeytan onlara söz verir, umut verir. Ve ma ya'iduhumuş şeytanu illa gurura. Fakat şeytanın onlara sözü aldatmadan başka bir şey değildir. Ulaike mevahum cehennemu. İşte onların varacağı yer cehennemdir. Ve la yecidûne anha mahisa. Asla ondan kaçmak imkanı bulamazlar. Vellezîne âmenû ve amilûs salihâti. İnanıp salih amel işleyenler de senudhiluhum cennatin tecri min tahtihel enharu. Altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacağız. Halidine fiha ebeda. Orada ebedi kalacaklardır. Va'dallahi hakka. Bu Allah'ın gerçek vaadidir. Ve men asdaku minallahi qila. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Leyse bi emaniyyikum ve la emaniyyi ehlil kitab. İş ne sizin kuruntularınızla ne de ehli kitabın kuruntularıyla olmaz. Men ya'mel su'en, kötülük yapan, yücza bihi, onunla cezalandırılır. Ve la yecid lehu min dunillahi veliyen ve la nasira. Ve kendisini Allah'tan başka ne dost ne de yardımcı bulamaz. Allah'ın vereceği cezayı hiç kimse ondan savamaz. Ve men ya'mel mines salihati min zekerin ev unsa ve huve mu'min, erkek veya kadından her kim inanarak güzel işler yaparsa fe ulaike yedhulûnel cennete, işte öyle kimseler cennete girerler. Ve la yuzlemûne nakira, ve zerre kadar haksızlığa uğratılmazlar. Ve men ahsenu dinen mimmen esleme vecehehu lillahi ve huve muhsinun vetteba'a millete İbrahim'e hanifa. Hangi insan din yönünden iyilik edici olarak yüzünü Allah'a teslim edip dosdoğru İbrahim dinine tabi olandan daha güzel olabilir? وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i dost edinmişti. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ şey'in muhîta. Allah'ın bilgisi her şeyi kuşatmıştır.